Sayın milletvekilleri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi DEM Parti grubu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buradan vekilliği gasp edilen, haksız hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutulan Can Atalay şahsında gezi tutsaklarını en içten duygularımla selamlıyorum. Buradan, buradan Kobani Kumpas davasıyla rehin alınan, cezaevine konulan ama bir an olsun geri adım atmayan, biat etmeyen, teslim olmayan Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş'ı, Selçuk Mızraklı'yı, Bekir Güneş'i, Leyla Güven'i, Ayşe Gökhan'ı en içten duygularımla selamlıyorum ve adını sayamadığım bütün yoldaşlarımıza bir selam olsun. Yine iki oğlunu ve eşini kaybeden, yıllardır adaletin olmadığı, hukukun olmadığı, anayasanın askıya alındığı bu ülkede, karanlıkta, samanlıkta iğne arar gibi adalet arayan, kış, yaz, sıcak, soğuk demeden meydanlarda oturan Emine Şenyaşar'ı buradan selamlıyorum. Roboski'de, Roboski'de kurşunlanan, bombalanan, bedenleri parçalanan, hukuksal süreci akamete uğratan ama adalet mücadelesini devam ettiren Roboskili aileleri, yine Çorlu tren kazasında yaşamını yitiren onca ailenin sesi olan Mısra Özü, Soma katliamında yakınlarını kaybeden Soma ailelerini ve bu ülkede her türlü adaletsizliğe, hukuksuzluğa karşı durmuş, söz söylemiş, eylemiş olan her bir yurttaşımızı en içten duygularımla selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki mücadele ediyoruz hep beraber. Sayın vekiller, sayın halklarımız, evet, bugün bu meclisin tanık olduğu şeyin münferit olmadığını ifade etmemiz gerekir. yirmi iki yıllık A K P iktidarının özeti nedir derseniz, bugün bu meclisteki tanıklığımızdır. Halkın haklarına saldıran, milletvekilinin kürsü dokunulmazlığını yok sayan, milletvekiline şiddet uygulayan, sonra da utanmadan, sıkılmadan o görüntüleri montajlayıp götürüp mehter marşlarıyla dinleten bir zavallı iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Haydi artık duy sesimi, yükselt
Sözü bitmiş, gidecek menzili kalmayan, her gün bu ülkede yaşanan hukuksuzluklara söz söyleyemeyen, iş veremeyen, ekmek veremeyen, adaleti hiç vermeyen, vermek istemeyen bu ülkenin A K P iktidarının anladığı tek bir şey var. O da mazlumun, masumun, emekçinin, yoksulun, çiftçinin, köylünün sesi olan bu meclisteki muhalefet milletvekillerinin sesini kısmak, onlara saldırmak. Ama buradan söyleyelim. Bilmediğiniz bir şey var. Biz Denizlerin, mazlumların, İbrahimlerin, biz Haki Karerlerin, biz bu ülkedeki bütün devrimci dinamiklerin ve direnenlerin ardıllarıyız. Ne sizin baskınıza ne de sizin zorunuza teslim olmadık, asla olmayacağız.